Önünüze ben not olarak onu koydum. Evet. En son biz herhalde bunu iki sene önce mi yine yayında konuşmuştuk.
Okumuştum ben bunu e, üniversite önünde de e, Dinle ey İsrail diye.
Evet. Dinle ey İsrail, evet. Yani Tevrat'tan niçin sapıklığı arttırarak yine vurulmak istiyorsunuz?
Evet. Siz mi okuyacaksınız, ben mi okuyacağım?
Yani siz okuyun diye ilgili yerlerden.
Evet, haksızlığı yüklenmiş olan kavim, kötülük işleyenlerin zürriyeti, baştan çıkmış çocuklar, Rabbi bıraktılar da Kudüs'ü hor gördüler. Yabancılaştılar ve gerilediler. Niçin sapıklığı artırarak yine vurulmak istiyorsunuz? Rabbinizin şeriatına kulak verin, temizlenin, kötülük etmekten vazgeçin, iyilik etmeyi öğrenin, adaleti arayın, ezilmiş olanlara doğruluk edin, öksüzün hakkını koruyun, dul kadının davasına bakın. Fakat asi olursanız sizi kılıç yiyip bitirir. Sadık şehir nasıl fahişe oldu? <laughs> Fahişe kelimesini şehir içinde kullanıyor. O şehir ki hakla doluydu. Şimdi ise adam öldürenlerle dolu. Gümüşün curufu oldu. Reislerin asi, ortakların hırsız. Her biri rüşvet yiyor. Öksüzün hakkını vermiyorlar. Ve dul, dul kadının davasına sahip çıkmıyorlar. Ve eğer bununla da beni dinlemezseniz ve bana karşı yürürseniz o zaman ben size karşı öfkeyle yürüyeceğim. Tabii bu Dinle İsrail, e, şimdi burada erdemli hikmet olan şey uyarılar var.
Evet. Bu, bugüne yansıyan yönüyle bakalım.
Hepimiz içindir. Bu sadece İsrailoğullarına değil, erdem olan çağrılar hepimizedir yani.
Evet. İsmailoğullarının erdemlerine de sesleniyor bu.
Tabii.